Herkese merhaba. Yeni bir ders videosuyla tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bu dersteki konumuz radyoaktivite. Radyoaktivite ne demek? Bunun hakkında konuşacağız. Aynı zamanda bazı bozunmalardan bahsedeceğiz ve bu bozunmalar sonrası açığa çıkan ışımalardan konuşacağız. Alfa, beta, gama gibi temel ışımalarımız var. Bunlar hakkında bilgi sahibi olacağız. Nükleer enerjinin tanımını yapacağız. Nükleer enerjide de bazı çeşitli enerji şekilleri var. Açığa çıkan enerji şekilleri, bunlar hakkında yine konuşacağız. Son olarak radyasyon etkisiyle ilgili temel bilgileri verip dersi noktalayacağız arkadaşlar. İlk olarak radyoaktivitenin tanımıyla başlıyoruz. Çekirdeği kararsız olan elementlerin, bakın kararsız olan elementlerden bahsediyoruz. Kararlı çekirdek oluşturmak için ışın yayınlamaları olayına radyoaktivite diyormuşuz arkadaşlar. Bu olayın gerçekleşmesini sağlayan da arkadaşlar doğadaki temel kuvvetlerden zayıf nükleer kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet çekirdeği bozunmaya zorluyor. Eğer bu çekirdeğin bozunması kendiliğinden gerçekleşirse doğal radyoaktivite diyoruz. Dış bir etki sonucu gerçekleşirse bu olaya da yapay radyoaktivite adını veriyoruz. Yapılan bazı çalışmalar var. Bu çalışmalar sonrası çekirdeğin kütlesi hesaplanmış arkadaşlar ve protonla nötronun da ayrı ayrı kütleleri zaten biliniyor. Ama çekirdeğin kütlesi hesaplandığında proton ve nötron kütlesinden toplam olarak az gelmiş. Yani siz M protonla M nötronu topluyorsunuz. Bu kütle toplamı arkadaşlar çekirdeğin kütlesinden fazla gelmiş. İkisi de çekirdekte bulunmasına rağmen. Bu işte protonla nötron arasındaki bazı etkileşimleri sağlayan bir enerji şekli var ve bu enerjiye biz bağlanma enerjisi diyoruz. Onu da alta not olarak düştük. Proton ve nötronları bir arada tutan bu enerjiye bağlanma enerjisi deniyor arkadaşlar ve bu kütle farkını bu enerji oluşturuyor. Nükleon başına düşen, bağlanma enerjisi büyük olan çekirdekler kararlı, küçük olan çekirdekler ise kararsız radyoaktif çekirdek adını alıyormuş arkadaşlar. Kararlı çekirdeklerin nasıl belirlendiğine gelirsek, bunu bir grafikle göstereceğiz ama ondan önce de bizim kararlı çekirdeklerin şartını yazmamız gerekiyor. Bir çekirdeğin nötron sayısının proton sayısına oranı arkadaşlar yaklaşık olarak bir ise biz o çekirdekleri arkadaşlar kararlı çekirdekler diyoruz. Genellikle bu çekirdekler kararlı oluyorlar. Nötron bölü proton sayısı oranı yaklaşık olarak bir olacak. İşte bu çekirdekler arkadaşlar genellikle bu kararlılık kuşağının içinde bulunuyorlar. Bu bölgede bulunan çekirdeklere biz kararlı çekirdekler diyoruz. Peki bu bölgenin dışındaysak, mesela birinci bölgedeysek, nötron sayısı grafiğine daha yakınsak, nötron bölü proton oranı arkadaşlar birden büyük olan çekirdekler, yine kararsız olan çekirdekler bu bölgede bulunabiliyorlar. Bunlar nötron sayılarını azaltarak protona dönüştürerek kendilerini kararlılık kuşağına atmaya çalışıyorlar. Bir de ikinci bölgede bulunan kararsız çekirdeklerimiz var. Bu bölgedekiler de nötron bölü proton oranı birden küçük olan çekirdekler. Bunlar da protonlarını nötronlara dönüştürerek kendilerini yine kararlılık kuşağına atmaya çalışıyorlar ve kararlı duruma gelmeye çalışıyorlar. Atom numarası seksen üçten büyük olan işte uranyum gibi, aktinyum gibi, toryum gibi elementler de üçüncü bölgedeler arkadaşlar. Bunlar da yine ışıma yaparak, çeşitli ışımalar geçirerek kendilerini yine kararlılık kuşağına atmaya çalışıyorlar. Bozunuyorlar, kütlelerini azaltıyorlar ve ışıma yaparak bu bölgeye gelmeye çalışıyorlar arkadaşlar. O zaman kararlılık şartını tekrarlıyoruz. Nötron sayısı bölü proton sayısı oranı yaklaşık olarak bir olan çekirdekler kararlı çekirdeklermiş arkadaşlar. Radyoaktif bozunmalar nasıl gerçekleşiyor? Biraz da ondan konuşalım isterseniz. İlk olarak çekirdeğin yapısından bahsedersek, bir X çekirdeğimiz olsun. Bunun kütle numarasını A ile göstereceğiz arkadaşlar. Kütle numarası A sembolüyle gösteriliyor ve yukarıya yazılıyor. Atom numarası da, yani Z dediğimiz proton sayısı da aynı zamanda aşağı yazılıyor. Atom numarasıyla da proton sayısı aynı şeydi. Bu ikisinin farkı da arkadaşlar, yani kütle numarasından ben proton sayısını çıkarırsam çekirdeğin nötron sayısını bulmuş oluyorum. Bu da bana nötron sayısını veriyor. Aynı zamanda yine Z ile N'i topladığım zaman kütle numarasını bulduğum gibi nükleon sayısını da bulmuş oluyorum arkadaşlar. Bu bana aynı zamanda nükleon sayısını veriyor. Bu şekilde de isimlendiriliyor kütle numarası. İlk olarak alfa bozunumundan bahsedeceğiz. Gösterimi bu şekildeydi alfanın. Kütle numarası dört, atom numarası iki. Bu aynı zamanda helyum çekirdeğidir arkadaşlar. Alfa ile helyum aynı şey. ikiye dört yine. Çekirdeğimi aldım. Kütle numarası A, atom numarası Z. Radyoaktif bir çekirdek. Işınımı gerçekleştirecek. Başka bir çekirdeğe dönüşecek arkadaşlar. Ben buraya alfayı ikiye dört olarak yazdım ya da helyum olarak yazabilirsiniz. Y yerine, Y'nin atom numarası yerine Z eksi iki yazmak zorundayım. Neden? Toplam sistemin proton sayısını korumak istiyorum. Çünkü denklemin sağlanması lazım. Yukarıya baktığımda da kütle numarasının korunması için, toplam kütle numarasının korunması için de Y'nin şu üst tarafına A eksi dört yazmam gerekiyor arkadaşlar. Demek ki buradan şu sonuç ortaya çıkıyor. Alfa ışıması yapan bir çekirdeğin proton sayısı iki azalıyor arkadaşlar.
Nötron sayısı da iki azalıyor. Ve aynı zamanda kütle numarası da arkadaşlar dört azalmış oluyor. Çıkan sonuçlar bunlar. Peki alfa parçacığının özellikleri neler? İyonlaşmaya, yüksek iyonlaşmaya neden oluyorlar arkadaşlar. Bir madde üzerine etki ettiğinde yüksek bir iyonlaşma meydana getiriyor. Ee, aynı zamanda alfa ışımasını yapan bir çekirdekte aynı zamanda atom da enerji kaybetmiş oluyor. Beta bozunumu hakkında konuşacak olursak beta bozunumunda iki çeşit ışıma şekli var arkadaşlar. Bir beta'nın eksilisi var. Beta eksi ışıması diyoruz buna. Bir de beta'nın artı ışıması var arkadaşlar. Beta eksi ışımasını yapan çekirdekler arkadaşlar, nötron bölü proton oranı birden büyük olan çekirdekler bu ışımayı gerçekleştiriyor. Nötron bölü proton oranı birden küçük olan elementlerde beta artı ışımasını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bunu yaparak kararlı duruma gelmeye çalışıyorlar. Beta eksi ışıması ile ilgili konuşursak çekirdeğimizi aldık. Herhangi bir çekirdek. Kütle numarası A, atom numarası Z. Ortaya beta eksi ışıması elektron olarak ortaya çıkacak arkadaşlar. Elektron olarak da gösterebiliriz beta eksiyi. Buraya alt tarafa eksi bir yazdık, sıfır yazdık. Artı burada yeni bir çekirdeğimiz oluşacak. Buraya Z artı bir yazmam gerekiyor. Yukarıyı yine aynen A diye koruyacağız. Artı bir de dışarıya arkadaşlar elektron nötrinosu dediğimiz bir nötrino parçacığı ortaya çıkıyor ki bu parçacık yüksüz. Toplam denklemi korumuş olduk. Kütle numarası ve proton sayıları kısmını topladığımız zaman sağlaması gerekiyor arkadaşlar. Burada ne oluşmuş oldu? Bakın Z iken Z artı bir olduysa, yani proton sayısının bir artışı söz konusu. O zaman ortaya bir proton çıkmış oluyor. Yani bir nötron bir protona dönüşmüştür diyoruz bu tepkimede. X, A'ya Z'yi yazdık. Bu sefer yine bir çekirdeğimiz oluşacak. Buraya Z eksi bir diyeceğiz bu sefer. Proton sayımız azalacak çünkü nötrona dönüşecek. Yukarıya aynı şekilde A diye koruduk. Artı dışarıya elektronun artılısı yani pozitron dediğimiz parçacık. Beta artı ışıması bu şekilde karşımıza çıkacak. Artı bir de elektron nötrinosunun kendisi olacak. Bu karşıt bir parçacık değil. Reaksiyonda bu da ortaya çıkıyor ama yüksüz. Yine ışıma ortaya çıktığı için çekirdeğimiz enerji kaybetmiş olacak her iki durumda da. Geldik gama bozunumuna. Şimdi gama bozunumu arkadaşlar nasıl gerçekleşiyor? Daha önceden alfa beta ışıması yapmış olan bir çekirdek uyarılmış düzeyde kalabiliyor arkadaşlar. Yani enerjisinin tamamını kaybetmemiş olabiliyor.
Bu şekilde uyarılmış düzeyde kalan çekirdek üzerindeki fazla enerjiyi atmak için gama bozunumunu gerçekleştiriyor. O da şöyle, X, A'ya Z'yi yazdık. Gama ışıması ortaya çıkacak dedik. Gama yüksüzdür arkadaşlar. sıfıra sıfır, bakın kütle numarası da sıfır, proton sayısı da sıfırdır. Bizim o zaman yine çekirdeğimizin kütle numarasında ve atom numarasında bir değişiklik olmaması gerekiyor. O zaman bu ışımanın tek bir anlamı var. Üzerinizdeki fazla enerjiyi atıyorsunuz ve bu parçacık ışık hızıyla hareket eden tek parçacığımız, çünkü elektromanyetik dalga oluyor. Giriciliği çok fazla, giricilik derken madde içerisine nüfuz edebilme özelliği çok fazla ama iyonlaştırma özelliği alfa ve beta kadar değil. Evet, şimdi de radyoaktif ışınların bazı özellikleri hakkında konuşacağız arkadaşlar. Geldiğimiz yere kadar da kısmi bir tekrar yapmış olacağız. Birinci özelliğimiz, radyoaktif ışınlar fotoğraf filmine etki edebiliyorlar arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan altı yılında Becquerel, uranyum tuzu kristallerinin arkadaşlar fotoğraf filmine etki edebildiğini gözlemlemiş tesadüfi bir şekilde. Yani üzerinde bazı renklenmeler gözlemiş. Bu da görünmeyen bir radyasyon yaydığını kanıtlar demiş. Bu şekilde bir, e, tesadüfi bir keşif söz konusu. İkinci özelliğimiz bir yüzeyi delip geçme. Yani giricilik özellikleri vardır. Giricilik dediğimiz arkadaşlar madde içine nüfuz edebilmedir aynı zamanda. Ve bunu en fazla arkadaşlar gama yapacaktır. İkinci sırada beta yapacaktır. Üçüncü sırada da alfa ışıması yapacaktır arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz içinden geçirildikleri gazın iyonlaşmasına neden oluyorlar arkadaşlar. Yani artı ve eksilerini ayırabiliyoruz. Bunu da en fazla alfa, sonra beta, en son gama yapıyor arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz alfa ve beta ışınları elektrik ve manyetik alanda sapıyorlar. Çünkü yüklüler arkadaşlar, yükleri var. Ama gama ışını sapmaya uğramıyor çünkü yükü yok. Aynı zamanda elektromanyetik dalga çünkü. Şimdi ben radyoaktif bir elementi şöyle bir sistem içerisine koyarsam. Buraya radyoaktif elementimi koydum. Radyoaktif element diyelim şuraya. Herhangi bir element. Şuraya da arkadaşlar artı ve eksi levhalarımızı yerleştirelim. Yani bir elektrik alan oluşturalım. Karşıya da fotoğraf filmimizi koyalım. Fotoğraf plağımızı koyalım ya da burası da fotoğraf plağı olsun. Radyoaktif elementin alfa ışımasını yaptığını düşünürsem arkadaşlar, alfa ışıması artı yüklü olduğu için eksi levhaya doğru sapmaya uğrayacaktır. Alfa buraya gitti.
Gama'ya bakarsam gama yüksüz olduğu için arkadaşlar sapmaya uğramadan direkt karşıya gidecek. Gama ışıması burada. Beta eksi ışımasını da yollarsam fotoğraf plağı üzerine yukarıya doğru saparak ilerleyecektir. Çünkü betamız eksi yüklüydü. Alfamız da artı. Beta artı ışıması gene aşağıya doğru sapacaktır. Beta artı ışıması da yine bu tarafta olacak. Sapmalarda, elektrik alandaki sapmalarda bu şekilde gözlenecek arkadaşlar. Evet, sıra geldi nükleer enerjinin elde edilmesi. Bununla ilgili iki tane yolumuz var. Bir tanesi fisyon, bir tanesi de füzyon arkadaşlar. İlk olarak nükleer fisyondan konuşacağız. Bunun diğer adı arkadaşlar çekirdek bölünmesi. Hemen diğer ismini buraya yanına yazalım. Çekirdek bölünmesi. Kararsız durumda bulunan büyük kütleli çekirdeklerin, bunlar ağır çekirdekler arkadaşlar, nötron bombardımanına uğraması sonucu küçük kütleli çekirdeklere dönüşmesi olayına fisyon deniyor arkadaşlar. Nükleer fisyon deniyor buna. Fisyon tepkimelerini de arkadaşlar kendi içerisinde ikiye ayırabiliriz. İki biçimde görebiliriz. Atom bombasında gerçekleşebiliyor bu reaksiyon. Atom bombasının patlaması sonucu. Bir de nükleer santrallerde de bu enerjiyi elde edebiliyoruz. Ama ikisi arasında bir fark var. Atom bombasındaki reaksiyonda kontrol etmemize gerek yok. Çünkü dağılsın gitsin istiyoruz. Ortalığı mahvetsin. Pek doğru bulduğumuz bir şey değil ama bu şekilde gerçekleştiriliyor. Burada kontrolsüz tepkimeler söz konusu. Diğer tarafta kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bulunduğu yere, bulunduğu şehre zarar vermemesi gerekiyor. Kontrollü reaksiyonlar gerçekleştiriliyor. Ama her ikisinde de ortak olan bir şey var. Zincirleme reaksiyonlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Zincirleme reaksiyonlar gerçekleştiriliyor. Atom bombasında gerçekleşen reaksiyonu ele alırsak, uranyum gibi ağır bir çekirdek alıyoruz arkadaşlar. doksan ikiye iki yüz otuz beş. Atom numarası doksan iki, kütle numarası iki yüz otuz beş bir uranyum izotopu. Bunu nötronla daha kararsız hale getiriyoruz arkadaşlar. Nötron bombardımanına tutuyoruz ve karşımıza bu çekirdek bölünmesi gerçekleştikten sonra iki tane çekirdek ortaya çıkıyor. Bir tanesi kripton, diğeri de baryum arkadaşlar. Bu otuz altıya doksan dört, baryum da elli altıya yüz otuz dokuz arkadaşlar. Artı ortaya üç tane nötron parçacığımız ortaya çıkıyor. Artı ve yüksek bir enerji elde ediyoruz. İşte bu reaksiyonu gördüğümüz zaman bunu tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Büyük kütleli bir çekirdekten hafif kütleli diğer iki çekirdek oluşmuş diyoruz. Bu atom bombasında gerçekleşen reaksiyon.
Şimdi fisyon da günlük hayatta kullanımda arkadaşlar, bunu atom bombasını da ayrı bir yerde tutuyoruz. Öncelikli amacımız enerji üretmek. Ama tıp alanında da kullanılan bazı radyoizotoplar var. Bunlar da yine nükleer santrallerde elde ediliyor arkadaşlar. Bu şekilde de bir kullanım alanı var. Bir diğer nükleer enerji tepkimesi nükleer füzyon hakkında konuşacağız şimdi de. Hemen tanımını yapalım. Hafif iki çekirdeğin birleşerek ağır bir çekirdek oluşturması olayına füzyon diyoruz arkadaşlar. Fisyonda bölünme oluyordu. Füzyonda çekirdek birleşmesi söz konusu. Hemen diğer adını da buraya yazalım. Çekirdek birleşmesi. Nükleer füzyonu arkadaşlar termonükleer reaksiyonlar da deniyor. Yüksek ısının ortaya çıktığı termonükleer reaksiyon adı da verebiliyoruz. Nükleer füzyonun gözlendiği yer arkadaşlar güneşteki tepkimeler buna doğrudan örnek verilebilir. Çünkü güneşte gerçekleşen tepkime şu şekilde arkadaşlar. Hidrojenin iki izotopu döteryum ve trityum. bire iki, bire üç. Bunlar birleşiyor arkadaşlar, bu çekirdekler birleşerek helyum gibi daha ağır bir çekirdeği oluşturuyorlar. ikiye dört ve açığa da nötron dediğimiz parçacık ortaya çıkıyor. Bu reaksiyonu gördüğümüz zaman da tanımamız gerekiyor. Bu reaksiyonu gördüğünüz zaman füzyon tepkimesi olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Güneşte gerçekleşen tepkimeler füzyona en güzel örnek. Kendi enerjisini kendi üreten sistem. Yüksek bir enerji açığa çıkıyor ve bütün güneş sistemini besleyecek kadar bir enerji elde ediyoruz güneşte. Füzyon tepkimesini dünyada kontrollü bir şekilde elde etmek şu an için şu anki teknolojiyle mümkün değil. Ama e, kontrolsüz olanı, yani hidrojen bombası elde edilebilmiş. Ama bu hidrojen bombası atom bombasına göre bin kat daha tehlikeli ve zarar verici arkadaşlar. Yani nasıl, yapısı nasıl bir şey? Bazıları merak ediyor, bazı öğrenciler, hemen onu da söyleyelim. Şimdi bunun ucunda bir bomba düşünün. Atom bombası var arkadaşlar. Atom bombası diyelim şöyle. Arka tarafı hidrojen bombası. Atom bombasının patlamasıyla arkadaşlar hidrojen bombasının ihtiyacı olan on üzeri sekiz Kelvinlik sıcaklığı yakalıyorsunuz. Bu sıcaklık değerine ulaşıldığında hidrojen bombasının patlaması gerçekleşiyor. Yani füzyon tepkimesi için çok yüksek bir sıcaklığa ihtiyacınız var. Bu sıcaklık elde edilince ancak bu enerjiyi açığa çıkarabiliyorsunuz. O yüzden sadece kontrolsüz bir şekilde hidrojen bombasında kullanılabiliyor. Ama bizim kontrollü, kendi enerjisini kendi üreten sistemler şu an için dünya üzerinde bu teknolojiyle yok arkadaşlar.
Evet, son olarak da arkadaşlar radyoaktif tepkimeler sonrası ortaya çıkan radyasyonun canlılar üzerindeki etkileri üzerine konuşacağız. Parçacık ya da elektromanyetik dalga biçiminde enerji yayılımına radyasyon diyoruz. Radyasyon yüksek enerjili ise arkadaşlar atomdan elektron koparabiliyor. Yani atomu iyonlaştırabiliyor. Bu şekilde ortaya çıkan radyasyona iyonlaştırıcı radyasyon diyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli. Buna maruz kalınırsa Allah korusun kanser ve benzeri hastalıklar ortaya çıkabiliyor. O yüzden çok çok tehlikeli. İyonlaştırıcı radyasyon atomun çekirdeğinden geliyorsa arkadaşlar, buradan yayınlanıyorsa buna gama ışıması diyoruz. Yörüngelerden yayınlanıyorsa X ışını şeklinde ortaya çıkıyormuş. Radyasyonu da ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi parçacık radyasyonu. Bunların içerisinde hangi parçacıklar var? Alfa var, beta var ve nötron var arkadaşlar. Bu parçacıklar parçacık radyasyonu bölümüne giriyorlar. Elektromanyetik radyasyon dersek bildiğimiz elektromanyetik dalgalardaki ışınları yazabiliriz arkadaşlar. Kimdi onlar? Radyo T V, mikrodalgalar, mikrodalga ışınlar ya da kızılötesi ışınlar, görünür ışık. Bu görünür ışıkta kızıldan hemen sonra kırmızıyla başlıyordu. Bakın enerjisi en düşükten en yükseğe doğru sıralıyoruz. Görünür ışık. Sonrasında mor ötesi ışınlar. Hemen arkasından X ışınları. Enerjiler çok çok yükselmeye başladı. Ve en büyük enerjili gama ışınları arkadaşlar. X ışınları ve gama ışınları şeklinde sıralıyoruz arkadaşlar. Burada X mor ötesinden sonra arkadaşlar şurada tehlikeli olmaya başlıyor ışınlarımız. Sol tarafta zaten parçacık radyasyonu da çok çok tehlikeli iyonlaştırma özelliğine sahipler bunlar. Bunlara maruz kalmamak gerekiyor. Evet, bu şekilde radyoaktivite konusunu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Kendinize yine çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.